Galatasaray'da transfer mesaisi sürüyor. Victor Osimhen transferi için yoğun çaba harcayan Sarı Kırmızılılar bu süre zarfında Inter forması giyen milli takım kaptanı Hakan Çalhanoğlu'nu da gündeme almıştı. Ancak, görüşmelere yeterli mesaiyi harcayamayan Galatasaray, Çalhanoğlu transferinden olumlu sonuç alamadı. Inter ile anlaştı. Öte yandan Tutto Mercato'nun haberine göre, Lautaro Martinez ve Hakan arasında yaşanan gerilimin sona erdiği ve ikili arasındaki sorunun giderildiği belirtildi. Sakatlığı nedeniyle Kulüpler Dünya Kupası'nda yer almayan Hakan Çalhanoğlu'nun, Salı günü Inter ile sezon öncesi çalışmalarına başlaması bekleniyor. Galatasaray'ın uzun süredir gözdesi olan orta saha oyuncusu, Inter'de kalmaya her zamankinden daha yakın görünüyor. Öncelik Osimhen oldu. Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Abdullah Kavukçu, geçen hafta Inter Sportif Direktörü Piero Ausilio ile görüştü ancak Galatasaray, transferde önceliği Osimhen'e verdiği için bu transferden sonuç alınmadı.